Merhaba arkadaşlar, yine karşınızdayım. Bu sefer karşınıza bir kafa feneri ile geldim. Güzel bir kafa feneri ve benim sevdiğim marka Ledlenser. E, kafa fenerlerinin e, Ledlenser adına orta ayarında ama e, fiyat olarak evet maalesef yüksek, fakat ne diyebiliriz? Bakın H beş R Core, yani fiyat performans mı kendi içinde Ledlenser'lar içerisinde fiyat performans denilebilecek güçlü, kuvvetli, e, işinizi her türlü görebilecek bir kafa feneri tanıtacağım. Kafa feneri tanıtımları çok fazla izlenmiyor. Aslında bu ara gerçekten çok fazla izlenmiyor e, videolar. Ee, ben yine de moralimi yüksek tutmaya çalışıyorum. Elimizden geleni yapıyoruz ama Türkiye'de demek ki şartlar böyle ya da daha iyi şeyler yapmam lazım. Ben de insanlara da bir şey diyemem. Süper işte yapmıyoruz ama yine de beklentilerimiz e, biraz daha yüksek fakat aşağılarda kalıyor. Ne yapalım, can sağlığı olsun ama biz yine tanıtımımıza devam edelim. Ledlenser'ın H beş R Core. Yani burada H beş modelinin R arkadaşlar, rechargeable, şarj edilebilen Core modeli, yeni modeli, yeni bir e, kafa feneri. Güzel bir kutuda geliyor. Kutudan açmadan önce e, bilgileri alalım. I P klasımız I P altmış yedi. Benim elimde bir de Solid Line'in S H altı R vardı arkadaşlar. Çok beğenmiştim. Işık gücünü altı yüz lümende üç yüz elli metreye atıyordu vesaire. Ama orada I P elli dört vardı. Burada ne vardı? I P elli yedi. Advanced Focus System yine aynı şekilde. Onda da vardı. Bunda da var. Fakat farklılıklar var mı? Var. Onu da zaten içeriye girdiğimizde anlayacağız. Ee, buradan e, değerlerine bakalım arkadaşlar. Evet, Boost'ta e, beş yüz e, lümen, e, yüksekte üç yüz lümen ve arkadaşlar düşükte ne veriyor? otuz şey on beş lümen veriyor. Burada da sırasıyla iki yüz metre, yüz elli metre ve otuz metrelik atımlara sahip. iki saat üç yüz lümende gidiyor. elli saatte bizim için arkadaşlar e, güzel bir süre. otuz lümende elli saat ciddi süre gidiyor. E, C R'imiz yetmiş, yani e, Natural White'dan biraz yüksek, Cool White olarak gözüküyor. Ağırlığımız yüz altmış yedi gram. E, I P altmış yedi olduğunu zaten söylemiştik ve içerisinde Lion batarya var. Bu bir e, yassı bir batarya, göreceksiniz. Hani on sekiz elli, e, altı yüz elli vesaire değil. Güzel bir batarya. üç nokta yedi volttan bin sekiz yüz mahlık bir e, bataryamız da var. Güzel ve e, kaliteli bir kutuda geliyor. Hemen kutumuzu açalım. Arkadaşlar şöyle kutuyu açıyoruz. Biraz kutu açılımlarını daha kolay yapabilseler, e, biz de rahat edeceğiz ama kutular biraz zor açılıyor. Kutunun içerisinde güzel bir şekilde yerleştirilmiş olarak geliyor. Bunu buradan bu şekilde çekiyorsunuz. E, İçeride garantisiyle alakalı şeyler var, evraklar var. Evet. Buradan kutuyu da bir de bu şekilde açıyorsunuz. Biraz zorlanıyor açıkçası ama ben de hem de kutuya zarar vermemek adına biraz nazik davranıyorum. Vaktinizi alıyorum, kusura bakmayın. Bu şekilde kutumuz açıldıktan sonra hafif çevirip fenerimizi çıkartıyoruz. İçeriğinden ne çıkıyor derseniz, içeriğinden şarj kablomuz çıkıyor. Type-C değil arkadaşlar. Manyetik. O olay çok güzel zaten. Ve sonra da zaten e, kullanıcı kılavuzları var. Bunlara fazla girmeden ne yapalım? Hemen e, fenerimize geçelim.
Evet, fenerimize e, getirdik arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere fenerimizin batarya kısmı arka tarafta şu şekilde duruyor. Batarya kısmı arka tarafta, yassı bir batarya var dediğim gibi. Buradan e, şarj bölgesi manyetik olarak şarj ediliyor. Bunu bu şekilde şarj aletini ufaktan şöyle kabloyu getirelim. Buraya manyetik olarak çok da sağlam tutuyor, çok güzel tutuyor. Buradan da bir adaptör vasıtasıyla şarj edebiliyorsunuz ya da powerbank vesaire ile şarj edebilirsiniz. Kablosu bu şekilde. Zaten burada gördüğünüz üzere yaylı bir sistem. Kolay kolay bir şey olmayacak gibi duruyor. E, Ledlenser zaten her türlü kaliteli. Bu bölge rahat, e, kafaya çok rahat oturuyor. Arka taraf çok rahat oturuyor. Yani dengeli olmuş. E, sizi çok fazla ön taraftan baskılamıyor. İki taraftan olmasının öyle bir dengeli özelliği var. Bu güzel. Sadece önde ağırlık, işte pil vesaire önde olduğunda bir dengesizlik oluyor kafanızda. E, ama e, bunu da sevmeyenler var. Ben işte kitap okuyacağım, kafamı yaslayacağım diyenler de var. O da bir e, düşünce tarzı. Burada Ledlenser zaten H beş R Core olarak yazıyor. E, çok fazla e, abartmadan ne yapalım? Şimdi şu normal odağa getirelim. Bu şekilde arkadaşlar yaklaşık olarak e, baktığınız zaman herhalde benim tahminim yüz yirmi derece aşağı ve yukarı oynayabiliyor. Bu güzel bir özellik. Aslında en güzel özelliği zaten e, Advanced Focus sistemimiz var. Çeviriyorsunuz. Kısa bir çevirmeyle gördüğünüz üzere kolay bir çevirmeyle hemen zoom ve geniş alanı yapabiliyor. Açılması çok güzel. Zaten en güzel olayı o. Hani S H altı R'den daha beğendiğim zaten bir kere I P sınıfı var. I P sınıfı çok iyi. E, o da malzeme kalitesinden bahsediyor, anlatıyor. Buradan bastığınız zaman tuşumuza gördüğünüz üzere açılıyor ve kısmak için bakın bu şekilde çok güzel kısılıyor. Zaten en kısa geldiğinde size haber veriyor. Bu şekilde yaptığınızda da en yüksek, yani üç yüz lümene geldiğinde size haber veriyor. Nedir? Smooth bir şekilde, yani e, karartmasız bir şekilde kısıp açabiliyorsunuz. Bu da odağınızı bir şekilde kaybetmemenizi sağlıyor. Bu fener, yani video çekiyor olabilirsiniz. Yani birçok şey olabilir. E, fotoğraf çekiyor olabilirsiniz. Yani odağınızı kaybetmemenizi sağlayan bir olay. Evet, beş yüz lümen boost nerede derseniz çift tıkladığınızda da gördüğünüz üzere beş yüz lümen boost'u veriyor. Tekrar tıkladığınızda üç yüz lümene düşüyor. Tıkladığınızda beş yüz lümen çok fark etmiyor ama e, telefondan sahada bu fark ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere konu bu. Bu kadar. Gerçekten çok rahat kullanım var. Çok kolay kullanım var. Bunu bu şekilde beş yüz lümen yaptık. Hemen geldik. Zoom'umuzu yaptık. Güzel de bir zoom yapıyor. Çok aşırı derecede bir zoomlaması yok S H altı R gibi e, ama yeterli zoom'u da veriyor. Birazdan da onunla alakalı bahsedeceğim. Hani e, ne anlatabiliriz derseniz, yani malzeme kalitesini anlatmama gerek yok. Ledlenser çünkü her şeyiyle kaliteli. Buradan mesela bakın yine bir karabina sistemi yapmış, bir yere asmak çantanıza asmak isterseniz. E, kafa boyut oranınızı bu şekilde sağlıyorsunuz. E, bataryamız burada şarj olduğunu kendisi zaten söylüyor. E, çalıştırdığınız zaman Buradan zaten bataryanın seviyesini görebiliyorsunuz. Kapattığınız zaman bataryanın seviyesi zaten gösteriyor. Şarj olurken de bu kendini gösteriyor. Bu da güzel bir özellik olarak bize yansımış. Ee, gördüğünüz üzere çok kolay bir şekilde zoom yapıp çok kolay bir şekilde de hemen geniş alana, geniş açıya geçebiliyorsunuz. Şimdi neyle test edeceğiz derseniz arkadaşlar, e, şu şekilde elimde ne var? Aslında elimde birçok kafa feneri var ama bu beş yüz elli lümen, burası Boost'ta beş yüz lümen, yani Ledlenser. E, Duracell'in beş yüz elli lümenli kafa feneriyle test edeceğiz. Yani şunu görmenizi istiyorum. Bu kendinden üç tane A A pilli, bir nokta iki voltluk pillerle de e, kullanılabilir. üç tane A A pilli standart bir e, kafa feneriyle e, arasındaki farkları görmenizi istiyorum. Tabii ki arada büyük fiyat farkları oluşu vardır. Yani ona bir şey demiyorum ama e, kalite, atım, kullanım vesaireler e, görmenizde fayda var. O, o yüzden e, bu feneri, e, kafa feneriyle kıyaslayacağız. Ardından da neyle kıyaslayacağız? S T yedi ile. S T yedi ile niye kıyaslayacağız? Bakın şimdi. Ee, ne vardı burada? beş yüz lümen boost'ta. Burada ne vardı? dört yüz lümen ama ben beş yüz lümenlere yakın ölçüyordum. E, kafa fenerinin e, kafa çapıyla S T yedinin kafa çapına bakın ve zoom oranı işte burada fark ettiriyor. E, S T yedinin zoom'unu göreceğiz şimdi. Burada kafa fenerimizi evet zoom moduna aldık. S T yediyi de zoom moduna aldık ve aynı yüksekliğe çıkartıyorum. Şu an aynı yükseklikten tuttuğum zaman bakın S T yedinin ne kadar daha fazla zoom yaptığını, daha çok kandela oluşturduğunu burada görüyorsunuz. Sahada da bunu göreceksiniz. Ara ara bu bilgileri vermek istiyorum. Hafızalarımızda kalsın. E, fener seçerken kafa çapına, led boyutuna, gücüne göre ve zoom kapasitesine göre seçmeniz için daha rahat bilgiler olsun ya da daha iyi bilgiler kafanızda kalsın diye söylüyorum. Şimdi hızlıca neye geçelim derseniz hızlıca ölçümlerimize geçelim. Neler ölçtük? Bakarsak e, şimdi burada H beş R Core'da e, fabrika verisi bir kandelamız yok ama atımımız iki yüz metreydi. Boost modundan bahsediyoruz. E, ölçümünde ben kandelayı on dört bin iki yüz elli kandela ve üç yüz, iki yüz otuz dokuz metre buldum. Güzel. Yani bu iki yüz yirmi de bulabilirdim, iki yüz de bulabilirdim. Ama e, biraz daha performanslı buldum. E, az bir performans fark değil. Yani iki yüz kırk metre, iki yüz metreden iki yüz kırk metreye güzel bir performans verdi benim gözümde. Duracell e, beş yüz beş yüz elli lümen zaten. E, bu da e, fabrika verisi olarak seksen metre diyordu. E, bin iki yüz kandela bulup yetmiş metre buldum bunu da. E, çok da aman aman fark yok. E, olabilir. yetmiş metre gözüküyor. Solidline S T yedimiz on sekiz beş yüz pil ile ölçtüğüm için e, fabrika verilerini yazamıyorum ama yirmi üç bin iki yüz elli kandela ve üç yüz beş metre olarak ölçmüştük. İşte aradaki lümen değerlerini e, bazen ne kadar fark etmediğini atım için söylüyorum. Geniş açı için değil. Atım için lümenin bazen ne kadar fark etmediğini Siz de buradan algılayabilirsiniz. E, sahamıza geçeceğiz. Arkadaşlar iki farklı saha, aynı sahadaydım ama iki farklı noktadan bir e, size tanıtım yaptım. İkinci tanıtım yaptığım yerde yine çok yüksek araç sesi vardı e, arkadaşlar. O yüzden ben e, o sesi kapatıp üzerine konuştum. E, kusura bakmayın, biraz farklılık olacak, değişik olacak ama e, size de o gürültüyle baş başa bırakmak istemediğim için böyle bir şey yapmak zorunda kaldım. E, özür dilerim öncelikle olarak ama daha iyi oldu gibi. E, dediğim gibi arkadaşlar e, biz elimizden geleni yapıyoruz. İzleyenler için sizlere de teşekkür ediyorum. Ama e, yani biraz da motive olmamız lazım. Gerçekten izle-, izlenmeler düşük. Güzel fenerler de tanıtıyoruz elimizden geldiğince. Demek ki e, bir yere kadar diyelim. E, yine abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi sahamıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sahamıza geldik. Ledlenser H beş R Core'un şöyle bir patika yolda, geniş alanda ve e, dar açıda e, ne şekilde yaptığını bir görelim. Şimdi başlıyoruz. Şu an iki yüz lümende görüyorsunuz. iki yüz lümende dahi önümüzü çok çok güzel aydınlatıyor. E, şimdi bunu ne yapalım? Pardon, üç yüz lümende. Şu an iki yüz lümen demişim, şaşırmayalım. Şimdi beş yüz lümene çektik ve beş yüz lümende benim önüm çok rahat aydınlanıyor arkadaşlar öncelikle ve de e, şunu söyleyebilirim. E, gerçekten iyi. Gerçekten iyi bir e, ışıması var. Yaklaşık olarak elli metreye kadar ben geniş açıyı bile net görüyorum. Şu an bakalım, kapatıyoruz. Şu an açtık. üç yüz lümen. Şu an beş yüz lümen. Evet. Önümü gerçekten çok iyi aydınlattı. Bir de ne yapalım? Zoom'umuzu yapalım. Şöyle iki yüz lümende zoom. Gördüğünüz üzere. Bir de beş yüz lümende zoom çok iyi veriyor. Yani bunu zoomladığınız zaman göremeyeceğiniz yer gerçekten çok az. Çok başarılı. Gerçekten çok başarılı. Ee, şu an e, biraz da ortam karanlık olsun diye telefonun da ışığını kıstım arkadaşlar video ayarlarından. Ama e, harika bir başarı veriyor. Şimdi evet, zaten normal üç yüz lümene geçti. Tekrardan beş yüz lümene açıyorum ve beş yüz lümende dahi gerçekten elli metreye kadar önümü rahat gösteriyor. Zaten zoom'da beş yüz lümende arkadaşlar biliyorsunuz ki e, fenerimiz iki yüz metre yazıyor ama iki yüz otuz metreliklerin üstünü ölçtüm ben. E, bu konuda gerçekten başarılı. Şimdi e, durdurup e, ne yapalım? E, Duracell'le deneyelim aynı yolu. Evet arkadaşlar, şu an Duracell taktım. E, Duracell beş yüz lümende, yani şöyle. Bakın arkadaşlar, bu geniş açısı Duracell'in. Bu sadece zoom'u. Bu kırmızımız. Bu kapalı. Bu hem zoom hem de geniş açı. Geniş açıda da e, Duracell hem geniş açı hem zoom'da da arkadaşlar bu şekilde yüz metreleri çok rahat zaten biz bana veriyor. Geniş açısıyla beraber, ki geniş açısı çok güçlü değil ama Duracell'de yeterli e, arkadaşlar, parlaklığı e, benim gözümde gerçekten vermiş. Ama bakın gördüğünüz üzere ağaçlar e, aynı şu an telefonun videosunun ayarı. Ağaçlar Ledlenser kadar parlak değil. Yani burada ölçmek istediğim şey şuydu. Standart bir kafa feneri ile H beş R Core'un arasındaki farkı Görmenizi istedim. Fiyatlara değer mi? Ona da artık siz karar vereceksiniz. Ama Duracell'de fiyatına göre çok mu iyi? Bence Duracell fiyatına göre çok iyi arkadaşlar. Bir de giderken dönüşte Duracell'in geniş alanını taratalım. Bakın şu an ben arkadaşlar geniş alanı açtım ve Duracell'le önümü çok çok rahat, yani nasıl diyeyim, yüz seksen derece, biliyorsunuz bunu daha önce de söylemiştim tanıtımında. yüz seksen derece önümü çok rahat görüyorum. Duracell'in de bu olayı gerçekten çok iyi olmuş. Baktığım yeri görüyor olmam, e, bu da harika olmuş diyebilirim. Şimdi burayı da kapatıp arkadaşlar ne yapalım? Standart test şeklimize geçelim. Arkadaşlar e, inanılmaz bir e, yine arka plan gürültüsü vardı. O yüzden e, seslendirme yaparaktan başlayacağım. Sol elimde Ledlenser var. Kafamda arkadaşlar e, Duracell var. E, ve e, sağ elimde de e, Solidline S T yedi var. Şimdi Ledlenser'ı arkadaşlar ne yapıyoruz? Gördüğünüz üzere üç yüz lümende geniş açıda açıyoruz. Geniş açısını fark ettiyseniz e, biraz kısıyoruz, biraz açıyoruz. Şu an üç yüz lümene getirdik ve sonrasında da e, beş yüz lümene getirdik. Gördüğünüz gibi evet, geniş açıda, geniş açıda beş yüz lümende bile karşıdaki ağaçlar e, altmış beş metre yaklaşık yetmiş metre yaklaşık bir mesafesi var. Karşıdaki ağaçlara bile bir ışık atımı e, bulunmakta. Bu da gerçekten e, geniş açıda bile bunu veriyor olması bu fenerin güçlü, beş yüz lümende güçlü bir ışık verdiğini, gerçek beş yüz lümen verdiğini gösteriyor. Bu iyi. Şimdi ne yapalım? E, zoom'umuza geçelim. Zoom yapalım. Şimdi ben konuşuyor gibi gözüküyorum. <laughs> Kusura bakmayın, birazcık garip olacak ama S T yedi ile denememin sebebini anlatıyorum. S T yedi ile aynı lümendeler ama S T yedinin tabii ki zoom'u daha iyi. Şu an üç yüz lümende açtım ve sonrasında da beş yüz lümen. Gördüğünüz üzere beş yüz lümende iki yüz metrelik binaya çok rahat atım yapıyor. Bakın üç yüz metrelik binaya da çok rahat atım yapıyor. Sonrasında tabii dört yüz metrelik binalara da tuttuğumuzda çok bir şey yok. Ama üç yüz metrelik binalarda da bir parlama var. Aslında bu fenerimizin atımı iki yüz otuz metrelerde. Ancak e, beyaz ışıktan geri parlaşma var. Ama karanlık bölgelere bakın, karanlık ağaçlara bakın arkadaşlar. Oralarda bile yüz metrelerde, yüz elli metrelerde aydınlatma var. Ki bu beş yüz lümende de olsa, üç yüz lümende de olsa başarılı bir aydınlatma sunuyor. S T yediyi neden yanına koydum şu şekilde? Gördüğünüz üzere S T yedi daha iyi zoom yapıyor. S T yedi dört yüz lümen geçiyor, bu beş yüz lümen geçiyor. Ama zoom'u daha iyi olduğu için daha iyi kandela oluşturuyor ve S T yedi biliyorsunuz üç yüz metrelere kadar atım yapabiliyor. Burada da yine tekrardan e, zoom kalitesinin ya da zoom'un mesafesinin kandela oluşturmanın ne kadar önemli olduğunu görmüş oluyoruz. Bakın e, sol tarafta e, H beş R Core biraz daha ister istemez daha e, geniş zoom yapıyor. Şimdi e, buradan e, Duracell'le beraber de testini yapalım. E, şimdi Duracell'imizi de Uygun fiyatlı ve standart bir kafa feneri şekli üç A A pille çalışıyor. Bakın beş yüz lümende Duracell'de altmış beş yetmiş metrelik, yani zoom, kendi zoom'unda spot ledinde altmış beş yetmiş metrelik ağaçları karanlık da olsa aydınlatma yapıyor karanlık ağaçları. Çok yeterli bir kafa feneri arkadaşlar, onu da söylemek isterim. Söylemeden geçemiyorum. Şimdi üç yüz lümen ve beş yüz lümende evet H beş R Core, aradaki farkı görüyorsunuz. Ee, iyi, gerçekten iyi. Ben çok beğendim bu şey. Hem geniş tarıyor hem de kuvvetli olması güzel. Evet, bir S H altı R değil Solid Line ama yine de e, ekstra kalitesiyle, ekstra pil gücüyle ve kalitesiyle, e, dayanıklılığıyla, zaten anlatıyorum bunu e, ilk videoda, e, tanıtımda. Onunla e, güzel iş yapıyor H beş R Core arkadaşlar. E, bunu da e, söylemiş olalım. Şimdi evet, Duracell'le gördüğünüz üzere deniyoruz. E, Duracell'le çok farkı var. Yani Duracell burada e, tabii ki fiyat farkı aralarında çok fazla. Ama Duracell de gereğini yapıyor diyebiliriz. E, işte gördüğünüz üzere <laughs> şu an <laughs> ben tanıtım yapınca buradaki e, her yerin e, E beşe döndüğünü söylüyorum yolun. Evet, gerçekten güzel bir fener. E, fiyatını takmazsanız arkadaşlar bu fener alınır. Ledlenser, orada diyorum Ledlenser her şekilde alınır. Ee, sevdiğimiz bir marka. Kaliteyi e, arkadaşlar e, unutmayın. Kalite gerçekten her zaman iyidir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.